Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Bugün size kesirli bir denklem nasıl çözülür? Yani bir problem verildi, bunu denkleme dönüştürdüğümüzde nasıl çözüyoruz? Bunu anlatacağım, dikkatle dinliyoruz. Önce ilk yapmamız gereken işlem paydaları eşitlemek olacak arkadaşlar. Ben bu üç ile beşi on beş ile payda eşitledim. Buradaki arkadaşımın gizli paydası birdi, bunu da on beş ile eşitledim. Bu arkadaşımızı yani beşi x, iki x artı bir ile çarptığımda on x artı beş, üçü de x eksi iki ile çarptığımda üç x eksi altı oldu. on beşi de burada genişlettim. kırk beş bölü on beşi elde ettim. Eğer eşitliğin her iki tarafındaki bütün sayıların paydaları eşit ise bu paydaları ortadan kaldırıyoruz. Paydalardan kurtulduk. Bundan sonrası yedinci sınıfta gördüğümüz düz normal bir denklem. X'leri bir araya getiriyorum. on x'ten üç x çıktı yedi x. beş ile de altıyı bir araya getirdim on bir. Artı on biri ne yapıyorum? Karşı tarafa gönderiyorum. Eksi olarak geçiyor idi. yedi x eşittir otuz dört oldu. Son olarak çarpı olan yediyi de karşı tarafa bölü olarak geçirdiğimde x değerimi otuz dört bölü yedi bulmuş oluyorum arkadaşım.